Evet arkadaşlar, selamlar. Base videomuzun dördüncüsüyle karşınızdayım. Hala mikrofonumuz gelmedi. Video çekmeye devam ediyoruz tabii ki. Şimdi bu Ecolight'ın dördüncü deploy görevini yapacağız ve Ecolight'ı da mintleyeceğiz başarıyla. Uzatmadan Remix'e geçiyorum. Remix'te dosyamın adını Storage Pin vereceğim. Kopyaladım. Burada belki videoyu yeni gören vardır diye gösteriyorum. Burada create new file deyip dosya oluşturacağız. Tıkladım. Yapıştırdım adımı. Sildim boşluğumu. Enter dedim. Kendisi direkt nokta sol yapıyor. Şimdi buraya kodumuzu yapıştıracağız. Size verdiğim linkten burada kopyalarsınız kodu. Daha sonra geldik. Yapıştırdık. Daha sonra burada Solidity Compiler kısmına tıkladım. Burada Compile'a tıkladım ve başarıyla compile oldu dosyam. Daha sonra Deploy Line Transaction kısmına geleceğim. Şimdi burayı sakın durdurup zaten aynı şeyleri yapacağız diye devam etmeyin. Buna farklı bir şey yapacağız. Ee, öncelikle ben burada Coinbase'imi bağlıyorum. Remix V M, Browser Extension, Coinbase Wallet, Tested, Base Sepolia geldi. De- deploy demeden önce şurada bir ok olacak deploy yazısının yanında. Onu açtım. Şimdi burada bize Base'in verdiği dokümandaki değerleri yazacağız. Şimdi dokümana geçiyorum. Share ise bin demiş. Direkt kopyalayıp yapıştır yapacağım. Size de vereceğim tabii ki bu belgeleri. Name'i kopyaladım. Path demiş. Salary'yi kopyaladım. I D number'ı kopyaladım. Yapıştırdım ve deploy'a tıkladım. Onayla dedim. Şu barı okuyabilmek için biraz kaldıracağım. Kaldırdım. Gördüğünüz gibi başarılı oldu. Açtım. Kontrat adresimi kopyalayacağım. Kontrat adresimi buradan kopyaladım. Daha sonra belgemize gidip, işte dokümanlara gidip mintleyeceğiz N F T'mizi. Aşağı indirdim. İkisi de aynı sayfada tabii ki. Ee, verdiği değerlerle N F T mint. Ben bir yenileyim de olur ne olmaz. Hata veriyor çünkü uzun süre bekleyince. Yapıştırdım kontratımı. Submit.
Onayladım. Bir daha submit yaptım. Onayladım. Ve başarıyla mintlendi. Şimdi rolümüzü alma zamanı. Discord'da önce verify yapacağım Guild'den. Verify'e tıkladım. Verify. Evet. Gördüğünüz gibi rolümüzü başarıyla aldık. Claim'e tıkladım. Base Learn Acolyte. Rolümüzü de verdi. Buraya bir G M yazalım. Evet, burada. Böylelikle Acolyte'ı da bitirmiş olduk. Hız kesmeden diğerine geçeceğiz. Sonra diğerine. Hepsini almaya çalışacağız bir an önce. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.